İngiliz şarkıcı Amy Winehouse hayatını kaybetti. İngiliz televizyonu Sky News kaynaklı habere göre ünlü şarkıcı Londra'daki evinde ölü bulundu. Amy Jade Winehouse, İngiliz soul, jazz, R and B bestecisi ve şarkıcısıydı. Winehouse yirmi sekiz yaşındaydı. on dört Eylül bin dokuz yüz seksen üçte Londra'nın kuzey bölgesindeki Southgate'de dünyaya geldi. Southgate'in banliyölerinde büyüyen Winehouse, çoğu caz müzisyeni olan akrabalarının da etkisiyle müzikle ilgilenmeye başladı.
Yes, and oh, say, baby,
Winehouse profesyonel müzikle on üç yaşında ilk gitarını aldığında tanıştı. Bu yıllar aynı zamanda Winehouse'un uyuşturucuyla tanışmaya başladığı yıllarda oldu. iki bin üç yılında ilk albümü Frank yayınlandı. iki bin altıda yayınlanan ve kısa sürede İngiltere listelerinde ilk sıraya çıkan Black to Black albümünü single çalışması Rehab izledi. Albümlerinin Amerika Birleşik Devletleri'nde yayınlanmasının ardından da uluslararası ünü daha da arttı. Winehouse beş dalda Grammy ödülü kazandı.
we only said goodbye with words. I died a hundred times.
Spekülatif hareketleri ve açıklamaları nedeniyle magazin basını Winehouse'un peşini bırakmadı. Belgrad konserindeki problemlerin ardından aralarında Türkiye'nin de bulunduğu pek çok ülkedeki konserleri bu yaz iptal edildi ve yaz turnesine ara verildi.
It's not enough.
İngiliz polisi de Winehouse'un öldüğünü doğruladı ancak ölüm nedenini henüz açıklanmadı.
His dick wet. Yes, and oh, say, baby, me and my head high and my tears dry. I can all but out my life.